Hafta sonlarıyla birlikte vatandaşlarımız toplam 9 gün bayram tatili yapma imkanı bulacaktır.
Tatilin 9 güne çıkarılmasıyla birlikte vatandaşlar şehir dışına seyahat etme, akraba ziyaretleri gibi etkinliklere daha fazla zaman ayırabilecek. Peki çalışmak zorunda olanlar bu bayramı nasıl karşılayacak?
Milyonlarca çalışanın gözü bayram tatilindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi verdi. Tatil 9 gün olacak dedi. Özel sektörün durumu henüz net değil. Şu anlık bu açıklama memurları kapsıyor. Peki bayram günü de çalışmak zorunda olanlar ne düşünüyor?
Suyunuz var mı su?
Bizim neyimize ya? Bize bayram tatili yok ki. Biz sürekli burada çalışırız. Keşke bize tatil olsa da biz de yapsak.
Tatil ne yapacağız ya, para lazım. Tatil hiç yapmıyoruz vallahi.
Bayramda da
Bayramda çalışıyoruz yavrum.
İşleriniz nasıl?
Allah şükür, bin şükür.
Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete. Çok güzel oldu. Milletin istirahata ihtiyacı vardı, tatile ihtiyacı vardı. Tabi parası olana. Parası olmayan benim gibi insanlar böyle tekrar çalışacak. Biz de seviniyoruz. Niye seviniyoruz? Para kazanacağız diye. 9 gün değil, 30 gün yapsalar tatil benim için daha iyi olur. Tatil her gün tatildeyim ben. Turist Ömer dedikleri adam benim, her gün tatildeyim. Çalışmıyoruz ki. Geliyoruz, bekliyoruz, geziyoruz.
Nasıl tatil yapalım ki? Yemiyemiz bize yetmiyor. Nasıl tatil yapacağız? 9 gün olursa bizim hiçbir işimize yaramaz.
Bizde kapanma yok. Mesai veriyoruz. Kapatamıyoruz çünkü. İnsanlar, o kadar insan ne yiyecek, ne içecek? Yani onlara cevap verme açısından devam ediyoruz. Ama mesailerini veriyoruz elemanların.